Var. Atatürkçülerin partisi Memleket Partisi'dir.
Yalnız ben bayağı özlemişim konuşmayı. Ben bayağı özlemişim konuşmayı. Ne diyor Erdoğan? Ne diyor Erdoğan? Yerel yönetimle merkezi yönetim uyumlu olursa daha iyi hizmet olurmuş. Hayatımız her şeyi Erdoğan'a uydurmakla geçti. Anayasaya sen uy, o anayasaya uymayınca biz anayasayı ona uydurduk. Ya bu başbakanlık fazla dedi, başbakanlığı kaldırdık. Yargıyı kendine bağladı, ekonomiyi kendine bağladı. Yani Merkez Bankası Başkanı dayanmıyor. Senede bir tane değişiyor. Onun için Türkiye bu raydan çıkmalıdır. Türkiye buradan kurtulmalıdır. Türkiye'nin buradan çıkmasının yolu vardır. İlkeli bir siyaset. Omurgalı bir siyaset. Omurgalı siyaset kısa vadede kazandırmaz ama uzun vadede mutlaka kazandırır. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Belediye başkan adaylarımıza başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Genel Başkanımızın müsaadesiyle adayları tanıtmaya başlıyorum. Adayları tek tek ortaya alacağız. Sayın Genel Başkanımız da ortaya gelecek. Öncelikle bugün İstanbul dışından da adaylarımız var. Onları hemen davet etmek istiyorum. Balıkesir Gönen Songül Mert, iş insanı, Gönen Belediye Başkan adayımız. Balıkesir Susurluk Belediye Başkan adayımız Akide Karaşahin, emekli hemşire. Kendilerine başarılar diliyoruz. Alkışlarla efendim. Bursa ilçelerini açıklıyorum. İznik Belediye Başkan adayımız Murat Başaran, iş insanı. Mudanya Belediye Başkan adayımız Heybet Arslan, turizmci. Nilüfer Belediye Başkan adayımız Emrah Yurtseven, iş insanı. Orhan Gazi Belediye Başkan adayımız Orhan Hayri Şener, emekli.
Belediye başkan adaylarımıza başarılar diliyoruz, teşekkür ediyoruz. Şimdi bir il il açıklıyoruz. Uşak Belediye Başkan adayımız Mehmet Can Solak, esnaf. İzmir Ali Ağa İlçe Belediye Başkan adayımız Tolga Korkut, iş insanı. Çiğli Belediye Başkan adayımız Ethem Uysal, elektrik mühendisi. Kendilerine başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve geldik İstanbul ilçelerine. Arnavutköy, Ruhi Tuncel, parti meclis üyemiz, iş insanı. Çok teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz. Ataşehir Belediye Başkan adayımız Reşat Şahin Öztürk, gazeteci, ekonomist. Evet, okuduğumuz adayları daha sonradan kenara alıyoruz. Avcılar Belediye Başkan adayımız Çiğdem Eriş, iş insanı. Bağcılar Belediye Başkan adayımız Bülent Uygur, iş insanı. Bahçeli Evler Belediye Başkan adayımız Kerem Usta, siyaset bilimci. Bakırköy Belediye Başkan adayımız Ümit Yaşar Demir, iş insanı. Başakşehir Belediye Başkan adayımız Necdet Alavi, mali müşavir. Beykoz Belediye Başkan adayımız Ufkun Doğan, parti meclis üyemiz, parti kurucumuz, iş insanı. Beylikdüzü Belediye Başkan adayımız Cihan Avcı, avukat. Beyoğlu Belediye Başkan adayımız Yavuz Fırıldak, sanat yönetmeni.
Büyükçekmece Belediye Başkan adayımız İbrahim Dönmez, parti meclis üyemiz, mali müşavir. Çatalca Belediye Başkan adayımız Gökhan Çavuş da iş insanı. Çekmeköy Belediye Başkan adayımız İbrahim Biçer, yapımcı, yönetmen, iş insanı. Esenyurt Belediye Başkan adayımız Tanju Karakuş, ilçe başkanımız, iş insanı. Eyüp Sultan Belediye Başkan adayımız Ali Yeditepe, iş insanı. Fatih Belediye Başkan adayımız Ayşegül Sevinmiş, eğitimci. Gazi Osman Paşa Belediye Başkan adayımız Ahmet Hızlı, emekli. Güngören Belediye Başkan adayımız Tunca Tuncer, mali müşavir. Kadıköy Belediye Başkan adayımız Fahrettin Eroğlu, inşaat mühendisi. Kağıthane Belediye Başkan adayımız Hasan Söyler, iş insanı. Kartal Belediye Başkan adayımız Murat Dal, makine mühendisi. Küçükçekmece Belediye Başkan adayımız Mikail Yılmaz, iş insanı. Maltepe Belediye Başkan adayımız Orhan Can Subaşı, iş insanı. Pendik Belediye Başkan adayımız Kaan Tangör, uçak mühendisi. Sancaktepe Belediye Başkan adayımız Adem Kaya, iş insanı. Silivri Belediye Başkan adayımız Zülfiye Güneş, tarihçi. Sultanbeyli Belediye Başkan adayımız Murat Dönmez, elektrik teknikeri. Şişli Belediye Başkan adayımız Mehmet Göğerçin, iş insanı. Tuzla Belediye Başkan adayımız Sait Terzi, iş insanı. Üsküdar Belediye Başkan adayımız Lale Özel, iş sağlığı güvenliği uzmanı ve eğitimci.
Bak düşüyordu, hayatını ben kurtardım.
Ve İstanbul ilçelerine, belediye başkan adaylarına kocaman bir alkış. Ve şimdi büyükşehir adayları. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, parti kurucularımızdan Genel Başkan Yardımcımız, iş insanı Mahir Bakan. Kendisine başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı, parti kurucumuz, İzmir İl Başkanımız, iş insanı Cüneyt Oğuz. Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, iş insanı, parti kurucumuz, genel başkan yardımcımız, bir İstanbul beyefendisi Berk Hacıgüzeller. Evet.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Yani İstanbul İl Başkanımız, nerede il başkanımız? Evet. Doğanay, vallahi il örgütümüze, ilçe başkanlarımıza çok teşekkür ederim. En hazırlıklı il herhalde İstanbul. Şimdi hasta hırlarken sağlam fırlarmış. İki tane karşılıklı kapışma varken Berk aradan çıkıver şöyle olsun bitsin. Hepinize çok teşekkür ederim. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımıza mikrofonu bırakıyorum. Kocaman alkışlarla bırakıyorum ama.
Arkadaşlar oradan kürsüyü öne alabilir miyiz rica etsem? Kürsüyü öne alalım lütfen.